Herkese merhabalar, ben Umut. Car Dealership Simulator iki kaldığımız yerden sekizinci bölümde devam ediyoruz. Bir önceki bölümde hatırladığınız gibi iki yüz bin dolar barajını geçmiştik. Eğer bir önceki bölümü de izlemediyseniz hemen sağ üstte çıkan karttan izleyebilirsiniz. Artık bu bölümde yeni bir galeriye geçmemizin vakti geldi diye düşünüyorum. Ama tabii ki de birazcık eksiğimiz var. Yaklaşık yüz bin dolar gibi bir eksik. İlk önce bu eksiğimizi kapatmak için birkaç tane araba alıp satmamız gerekiyor hızlı bir şekilde. Ve ayrıca ben birkaç bölümdür şunu yapmayı unutuyorum. Satın aldığımız arabaları doğrudan galeriye gönderme gibi bir seçeneğimiz var. Ama ben bunu kullanmak yerine sürekli arabaları kendim sürerek götürüyorum. Ve bu da bize bayağı bir zaman kaybettiriyor. Artık bu bölümde buna biraz daha dikkat edeceğim. Ayrıca, e, son üç bölümdür bana bu bilgiyi söyleyen bütün arkadaşlara da tekrar tekrar teşekkür ederim. Hani artık o kadar çok söylediler ki bu bölüme başlamadan önce aklımda olan tek şey gerçekten de pazardan aldığım araçları doğrudan galeriye gönderebileceğimdi. Ya buradaki simgeyle yapıyormuşuz onu da. Yani birazcık geç öğrendim ama <laughs> en azından öğrendim. Pazarda gezinirken şöyle siyah renk bir Passat gördüm. Hani şu aşiret paket diye söylediklerine benzer bir tip. Ee, elli yedi bin dolar istiyormuş. Bir bakalım. Şimdi araba her türlü bakıma girecek. Ee, arabanın bir tane de tavan değişeni var. Hmm. Tavan değişeni birazcık sıkıntı. Yan tarafında da bir F on var. Şu F ona da bir bakalım. Ha, bu M beşmiş gerçi. Gerçi artık M beşe de paramız yettiği için çok da sorun değil yani. Ya Passat'ın tavan değişen ama gene de bir teklif vermek istiyorum. Şöyle yine bir kırk bin dolarlık teklif vereceğim. Belki geçenki eleman gibi bayağı bir düşürür. Aynen öyle. Bu da bayağı bir düşürdü. Yani kırk üç bin dolar Passat için gerçekten de iyi. Ee, ilk önce şöyle yapalım. Ee, biliyorum arabayı götürmedim hemen garaja. Çünkü arabanın servise girmesi gerekiyor. Hızlıca bir şu arabayı servise koyalım. Ondan sonra bakalım acaba tekrardan arabayı gönderebiliyor muyum? Tamamdır. Servisini şöyle hallettik. Oo, bunun cam tavanı da varmış bir de. Ee, şurada bir dursam acaba. Araba şu şekilde gönderebilir miyim? Oo, evet. Gönderebildik arabayı. Tamam, güzel. <laughs> Neyse ya, Allah'tan yakındayız. Böyle kalıyormuşuz. Doğrudan araba gidiyormuş ya. Ee, tekrardan pazardayız. Şurada bakalım bir Mercedes'imiz var. Şu Mercedes kırk dokuz bin beş yüz istiyor. Yani fiyatı ortalama. Ee, kabul edilebilir düzeyde de diyebilirim. Şöyle bir buna da teklif yapalım. Buna da otuz yedi binlik bir teklif yapsak acaba ne kadar diyebilir bize? kırk altı bine düşürdü. Yani kırk altı bini geçeceğim. Daha iyi fiyatlar bulabiliriz. Şurada yine bir F on var. Şunu, e, kontrol etmişim ben zaten. yetmiş bin kilometrede altmış bir bin istiyor. Şurada yine bir üç serisi var. E, bunun da durumu kötü. Bunun da servise girmesi lazım. Şöyle yapalım ya. Başka bir pazara gidelim. Bir de başka bir pazara bakalım ne var ne yok diye. Zaten, e, bugün artık galeriyi açamayacağımız için sadece araç bakınırız. Ha evet, e, Passat sağ tarafa doğru gitmiş. Onu görebiliyorum buradan. İyi bari, güzelmiş. Ya ben amele gibi sürekli uğraşıyordum. Arabayı kapıya koy, ilk önce servise götür, sonra garaja çek, yıka, park et, geri dön. <laughs> Hani acayip derecede çok uğraşıyordum ya. Yakınından geçerken fark ettim. Şu sol tarafta da bir boşluk var. Ee, belki ilerleyen güncellemelerde şuradaki parkı doldurup oraya da bir pazar ekleyebilirler. Hani en azından öyle bir şey düşündüm. Çünkü orada yani gereksiz bir boşluk var nedense. Ya gerçi haritada çok fazla açıklık alan var ya. Hani haritayı birazcık daha doldurup daha canlı yapabilirler. Neyse, şu pazara gelmişken arabamızı buraya park edelim. Burada böyle kalsın. Ee, önümüzde klasik var. Şurada bir Doğan var. Clio.
Yani o şuradaki B M W güzelmiş. kırk yedi bin beş yüz istiyor. Şuna bir bakalım. Ee, durumu birazcık düşük. Servise gitmesi lazım. Kilometre yüz kırk binde. Şu karşıda güzel bir F on var. Ee, içi de kırmızı. Şey, içi de beş daha doğrusu. Rengi kırmızı, içi beş. altmış beş bin dolar istiyor. Birazcık pahalı istiyor ama araba on sekiz binde. Hiç değişeni yok. Bunu kaçırmayalım. Buna bir güzel teklif yapalım. Ee, şöyle bir kırk bin diyeceğim bunun içinde. kırk iki bin dolara harika bir F on aldık ya. Çok güzel, gerçekten de harika. Bak eski alışkanlıklar. Hemen arabaya atladım. Arabayı sürmeye <laughs> çalışıyorum. Şunu bir tekrardan garaja göndereyim de ben orada bir kalsın. Ya gelmişken bir araç daha alalım diyeceğim ama neredeyse hepsi satıldı ya. Şurada bir üç yirmi kaldı. kırk iki bin istiyor ama birazcık da ucuz istiyor. Ee, üç parça değişeni var. Tavan, kaput. Yani ucuza düşürebilirsek alabiliriz belki. Şöyle bir yirmi sekiz bin desem çok mu indirmiş olurum? otuz iki bine düşürdü. Vallahi bunu da alacağım. Ee, ama galiba bunu sürmemiz gerekecek artık. Aynen, gönderemiyoruz bunu. Tamam, yapacak bir şey yok artık. Biz de sürerek götürürüz bunu. Ee, şuraya bir çekelim. Daha doğrusu hatta çekmeyelim. Ee, bunu alıp götüreyim ben. Arabanın bir de bakıma girmesi gerekiyordu. O yüzden, e, yol üstünde gelirken bakıma da getirdim. Şimdi tekrardan galeriye götüreceğim aracı. E, galeriye dönünce de şuradaki arabaları yan tarafa doğru çektim. Şu F onun da bir servise gitmesi lazım. Orayı boşalttım çünkü şimdi yeni araba alacağız ve orası dolu olduğu için, e, oraya araba spamlayamıyoruz. Oraya araba gönderemiyoruz. E, F on için de bin iki yüz elli dolar verdik. Tamamdır. Şu an satın aldığımız üç araç da yan tarafta. Orta tarafta boş olduğu için, e, sorun olmayacak. Yeni araba gönderebileceğiz. Pazar ikiye geri döndüm. E, burada satın alabileceğimiz bir araba kalmadı herhalde. Şurada bir M üç var. M üçün bir fiyatına bakalım. doksan bin istiyor. E, durumu nasılmış? Durumu da yağı biraz şeydi ama yani M üçü geçen sattığımızda biraz zarar etmiştik. O yüzden M üçe bulaşmayacağım. E, bunun da tekrardan bakıma gitmesi gerekiyor. Biz arabayı atlayıp şöyle bir diğer pazarlara gidelim. E, ayrıca yolda giderken de sizinle bir şey konuşmak istedim. E, sabah uyandığım zaman tam olarak yüz aboneye geçmiş olduğumuzu gördüm. E, benim YouTube'a başlarken kendime koyduğum bazı hedefler vardı ve bu hedeflerden ilk olarak başta yüz aboneye ulaşmak geliyordu. Ve bu hedefimi sizler sayesinde gerçekleştirdim. Videolarımı izleyip beğendiğiniz ve beni takip ettiğiniz için herkese tek tek teşekkür ederim. Elimden geldiği kadar sizlere eğlendirebilecek videolar çekmeye devam edeceğimi en azından size söz verebilirim. Böyle pazara da gelmişken şurayı park edelim. Ee, şunun farları açık kaldı. Neyse artık yapacak bir şey yok. Zaten satacağız. Ee, şurada bir beş serisi var. yüz yirmi bin dolar istiyor M beş. Ya paramız olsa alabilirdik aslında. Rengi güzel duruyor çünkü. Hem gri hem de içi de beş. Neyse şu pazardaki araçlar çok fazla satılmadan bir bakınalım. Ee, buradaki M beş de güzelmiş ya. yüz on dört bin dolar istiyor da. Şurada bir C L A var. Ee, kırk üç bin dolar istiyor. Ama arabanın, e, değişeni yok. Kilometresi az. Gene de her türlü bakıma girmesi lazım. Şöyle yapalım. Bir yirmi yedi binlik teklif vereyim. Ne kadara düşürür? otuz bine düşürdü. Tamam, güzel. Bunu alalım. Ee, şöyle bir garaja gitsin. Sonra şurada da bir Passat var. Bu da beyaz renkte. Ee, Bunun da hiçbir şeye ihtiyacı yok. Ya düzgün bir pazarlıkla alabiliriz gibi geliyor. Şöyle bir e, yine kırk binlik bir teklif yapalım. Ha, kırk sekiz bine düşürdü. Zaten tam son paramızdı. Ee, alalım mı diye düşünüyorum şu anda. Başka bir arabaya bakıma sokmamız gerekiyor mu? Fiyat konusunda çok emin olamadım. Galiba ucu ucuna paramız kalıyor ama kabul edeceğim. En azından bir Passat daha alalım. Şu da şöyle garaja gitsin. Son kaldı bin üç yüz dolarımız. Ee, Corolla'yı da satacağız artık. Yani bu da bizim Corolla'yla son gecemiz. Yani Corolla'yla da vedalaşıyoruz. Vay be, bu Corolla üzerinden de az ekmek yemedik yani. Şimdi bir anda böyle ayrılmak, birazcık duygusal bir bağ kurmuş olabilirim şu arabayla. Ya bir sürü araç alıp sattık ama Corolla'nın yeri bizim için biraz ayrıydı ya. Ama gerçi yapacak bir şey de yok yani. Artık galerimizi büyütmek istiyorsak biraz bir şeylerden fedakarlık yapacağız. Yani e, yeni bir şirket arabası alırız. Muhtemelen elimizde çok bir para kalmayacak yeni yeri aldıktan sonra ama artık yapacak bir şey yok. Bir yolunu bulacağız. Corolla'mızı son kez evin önüne park ettim. Artık gidip uyuyalım da bir sabah olduğu zaman araçları satışa koyalım. Sabah oldu. Şöyle arabamızı atladım. Hemen bir galeriye gidelim. Ee, şu arabaların bazılarının temizlenmesi gerekiyor. Bir de bilmiyorum arabaların acaba şu anda hepsinin kondisyonu iyi durumda mı? Bakıma girmesi gereken var mı? Emin değilim. Onları bir gidip kontrol edelim. Fotoğraflayalım. Ondan sonra ilana koyalım hepsini. Şuraya bir bakıyorum da yani acayip derecede dolu yani tıklım tıklım bir sürü araba var içeride. Corolla'mız şimdilik gene bir burada kalsın. İlk önce şuradaki araçları bir düzenleyelim. Ee, şimdi bunun bakıma girmesi gerekmiyor. Bu evet, C L A'nın bakıma girmesi lazım. Yanlış hatırlamıyorsam şuradaki araçların da bakıma girmeye ihtiyacı yoktu. Hepsinin bakımı tamamdı. Tamam. Ee, bir tek C L A var bakıma girmesi gereken. Şöyle hemen bir C L A'ya götürüp bakıma sokayım ben. Seriye ilk başladığımızda bir C L A almıştık on yedi bin dolara. Hiç unutmuyorum. Yani o zaman aldığımız ilk premium arabamız C L A'ydı. Hani bayağı bir sevinmiştim o arabayı aldım. Aa, bu C L A'nın bakımı da dört yüz elli dolarmış ya. Bayağı ucuzmuş diğerlerine göre. üç yirminin falan hep bin iki yüz elli. Neyse işte C L A'yı ilk aldığımızda bayağı bir böyle sevinmiştim. Böyle heves etmiştim ilk premium arabamız diye ama şu an C L A artık çok normal, çok standart bir araba geliyor. Ama yine de bir tane C L A almak istiyorum ya kendim için. Ya ileride elbette garaja alır bir tane koyarız artık. Şimdi şöyle yapalım. Sırayla bütün arabaları park edeyim ben. Ve bütün arabaları tek tek park ettim. Birazcık zaman aldı. Şimdi bir de yıkamam gerekecek ama bir bakıyorum da şuradaki şu altı arabaya. Yani burada şu an iki yüz bin dolar yatıyor. Ya Corolla'yı da maalesef yanlarına çektim. Şimdi sırayla bir hepsine ilk önce plakalarını takayım. Son olarak bütün araçların da plakalarını taktım. Şimdi şu suyumuzu bir dolduralım ilk önce. Su birazcık az kalmış. Şimdi bitecek zaten. Muhtemelen köpüğü de e, yenilememiz gerekecek. Herhalde köpüğü iki defa falan yenileriz gibi geliyor ya. Şimdi şöyle hepsini bir köpük banyosuna sokalım. Ha, makinenin, makinenin boyu yetmedi ya. Şöyle birazcık daha ortalayayım da. Heh, tekrardan alıp şöyle bir hepsini <laughs> çok iyi duruyorlar ya.
Yani köpük bir defa bitti. Bir defa verdik parasını. Çok iyi oldu ya. Hepsi şöyle köpüklü duruyor. Şimdi bir de suyu alalım. Sırayla hepsini de sulayalım. Vallahi harika duruyor ya. Şu anda hepsi de yıkandı. Hepsi parıl parıl parlıyor. Şunu bir alıp tekrardan eski yerine koyayım. Şimdi bir de bütün arabaların fotoğraflarını çekmemiz gerekecek. Böyle bir hızlıca hepsinin fotoğrafını alayım. Umarım bu şekilde çektiğimde kabul eder. Arabalar birazcık yan yana durduğu için hani belki sistem öbür arabayı algılayabilir ama umarım öyle bir şey olmaz. O ayrıca şurada da bir kir varmış. Şunları da hemen temizleyeyim de. Bilgisayarımıza geçtik. Faturamız yok. Şimdi <laughs> evet, bir sürü araba var. Paramız yetmeyecek bu arada. beş yüz elli beş dolarımız vardı. Hani eee, evet eksi kırk beş dolara düştük. Neyse şimdi tek tek bir fotoğraflarını ekleyeyim ben. Artık o kadar çok arabayı alıp sattık ki fotoğraflarda en alt kısmı inemiyorum bile. Yani birkaç tanesinin resmini eee, galiba silmem gerekecek. Ama bütün araçlarımızı ekledim. Şöyle hepsine isim ataması da yaptım. Kaldı tek tek fiyatlarını belirlemek. Arabaların fiyatlarını belirledim. Birazcık uzun sürdü ama en azından hepsine en yüksek karımızı koydum. Ee, şu anda hesaplarıma göre yaklaşık yüz on bin dolarlık bir karımız olacak. Fiyatları zaten şu şekilde görebilirsiniz. Çok fazla beklemeden dükkanı açalım. Muhtemelen zaten bugün hepsini satamayız gibi geliyor bana ama en azından satabildiğimiz kadarını satmaya çalışalım. Ha, bir yandan e, şu gelen mafyanın adamlarına da dikkat edelim de sopamız böyle bir <laughs> hazırda dursun. Hadi bakalım, günün ilk müşterisi üç yirmi için geldi. E, verdiği fiyatta on bin altına. İlk müşterimizi de şöyle bir kovalayalım. Vallahi bugün tezgahımız dolu dolu. Şöyle C L A'mız var. Beyaz renk bir Passat'ımız var, cam tavanlı. Şurada güzel bir kırmızı renk, içi de bej F on'umuz var. F on'un yanında da şöyle tertemiz bir F otuz'umuz. Sonra tekrardan siyah renk bir Passat'ımız. Bir tane de şöyle şirket paket Corolla'mız var. Zaten Corolla'nın da müşterisi geldi. Bakalım ne kadar istiyor. Ha, direkt verdiğimiz fiyatı verdi. Yani üzülerek Corolla'mızı yollayacağız ama artık yapacak bir şey yok. Ee, elbet bir gün başka bir hayatta tekrar karşılaşırız deyip yollayalım. Vay be. Bütün anılarımız gitti orada. İkinci müşteri de F on için e, ne kadar veriyor? yetmiş iki bin beş yüz veriyor. Tamam, güzel. Hızlı bir şekilde F onu da satmış olduk. Elimizde dört araç kaldı. O şuradaki ışık yanmaya başlamış. Biz de gidelim içeriden yakalım da şöyle kapının ışığı da yansın. Heh. Araçlarımız böyle güzelce parlasın ya, göz önüne gelsinler. Bu eleman tam sopa çıkaracak gibi duruyordu ama tamam neyse, en azından vurmadı. <laughs> Abim şöyle bir kasıla kasıla duruyor. Passat'ı alıp götürecek zaten, direkt verdiğimiz istediğimiz fiyatı da veriyor. Tamam ağam, siz buyurun alın, bu araba sizin olsun. Çok sinirli sürüyordu adam arabayı ya. Neyse kaldı üç arabamız. Ben satamayız diyordum ama yarısını sattık. Bakalım belki son bir tane daha satarsak güzel olur ya. Aslında dükkanın saat altıda kapanması da birazcık saçma geliyor. Bence daha uzun süreye kadar dükkanı açık tutabilsek güzel de olabilirdi. Ya bu F otuzun çektiği nedir ya? Her gelen müşterisi şöyle on bin on üç bin altına teklif veriyor. Sen çok bahtsız bir arabaymışsın. Yani muhtemelen gecenin son müşterisi olacaksın. Çünkü saat altıya yaklaştı. Ya bari son müşterimiz deyip de yani güzel bir teklif verseydin. Hani Gecenin son müşterisi olup şimdiye kadar verilen en düşük teklifi nasıl vermeyi becerdin ya? yirmi bin dolar altına teklif veriyorsun. Gerçi adamları da çok kınamamak lazım. Şimdi biz de gidip arabayı yirmi bin dolar altına alıyoruz. Yani bu Passat'ı mesela ne kadar? elli yedi bin dolarda biz kırk üç bine almışız. Ama gerçi biz gene o kadar pazarlık etmemişiz ya. Adam geliyor bir anda yirmi bin dolar altına almak istiyor. E artık saat altıyı geçti. Şöyle dükkanı kapatalım. Kapatamadım. Zaten kendisi otomatik kapanmış. Şöyle ışıkları kapatalım bari en azından. Dolmuşla tekrardan evimize bir gidip gelelim hızlıca. E, tekrardan galerimizdeyiz. Hızlıca dükkanı açalım. E, yüz elli üç bin dolar bir paramız var şu anda. Eğer bu arabaları satabilirsek şimdi, e, elli yedi bin dolar, biz altmış iki bin istiyoruz bunda. Şuradan altmış desek, e, kırk sekiz buradan var, yüz sekiz. Yani şu an aşağı yukarı gene bir yüz elli bin dolarlık bir alacağımız var. Şunu hızlıca bir satmaya çalışalım. Zaten Ceyla'nın müşterisi direkt geldi. Yani birazcık az veriyor. Direkt yollayacağım bu arkadaşı. Bir müşterimiz daha var. Takım elbisesiyle şöyle janti bir şekilde gelmiş. Ceyla ile ilgileniyor. Ceyla da galiba gene kirlenmiş ya. Arabanın yıkanması gerekiyor. Ee, ve geldi yeni zaten düşük bir teklif yaptı. Neyse şöyle yapalım. Ee, bu arabalar da birazcık kirlenmişler. Şöyle bir ikisini de yıkayalım. Daha doğrusu üçünü de bir yıkayalım hemen. Müşterilerin de önünde yıkıyorum ki hani görsünler, arabalara şöyle değer verdiğimizi anlasınlar. Ha, Ceyla'nın müşterisini de birazcık yıkamış olduk ama neyse artık, e, zaten havalar sıcak. Ya havalar sıcak diyorum. Ekim ayına gelmişiz. Neyse artık <laughs> yapacak bir şey yok. Müşteriyi biraz ıslatmış olduk. Ya zaten ıslanmayı da hak ediyormuş ya. Biz neden bu iki arabayı satamıyoruz bir türlü anlamadım. O kadar düşük teklif veriyorlar ki. Mağazanın da temizlenmesi gerekiyormuş. Ha, evet zaten kir içerideymiş. Sabahtır dışarıya bakıyorum kiri bulmak için ama yine üç yirmi için bir e, müşterimiz var. Yani artık arkadaşlar lütfen düzgün bir teklif verir misiniz? Sopayla döveceğim artık. Vallahi müşterileri sopayla dövmeye başlayacağım. Her gelen adam altına on beş bin dolar altına teklif veriyor ya. Böyle şey mi olur? Arabalar elimizde patladı. Bari Passat'ı satsaydık yani. Bak Passat tertemiz. Arabada bir tane tavan <laughs> değişeni var. O da çaktırmayın ya. Bir şey değişen falan değil. Cam tavan yapacağız diye öyle arabayı kestiler. Şükür yani sonunda artık e, en azından istediğimiz fiyata yakın teklif veren e, birisi geldi. Şöyle beş yüz dolar bizden olsun diyelim de yollayalım hızlıca şu üç yirmiyi ya. Adam Passat'a doğru yürüdü. üç yirmiye bindi. Nasıl oldu bilmiyorum ama neyse çok fazla sorgulamamak gerek. Yani Passat'a bir müşteri geldi ama yine on bir bin altını veriyor. Şunu da bir yollayalım. Neyse artık alışacağız galiba bu duruma ya. Müşteriler acayip derecede pazarlık yapmaya başladılar. Yani ilk, ilk başlarda hiç böyle değildi bu ama. Elimde sopayla hazır bekliyorum. Vallahi düşük bir teklif yapsa sopayı direkt kafasına geçireceğim artık. Heh tamam, iyi bari düzgün teklif yapıyor. Neyse kabul edelim de yollayalım şunu artık, sopayı da elimden bırakayım. O bir yandan da Steam başarımı kazanmışım. Artık dört seviye saygınlığa da ulaştık. Elimizde bir tek Passat'ımız kaldı. Bakalım Passat'ı sattığımız zaman e, galiba üç yüz bini geçmiş oluyoruz. Ama elimizde avucumuzda şöyle üç beş bin dolarlık bir para kalmış oluyor. Artık muhtemelen yeni galeriye geçersek herhalde e, araba alamayacağız artık. O yüzden üç yüz bin olduktan sonra gider bir araba daha alırız. Kalkınmaya çalışırız ama ya bilal vallahi gerçekten vuracağım ya. Bak vallahi vurmamak için kendimi zor tutuyorum. Saygınlık düşer diye. Sinirden artık varillere vurmaya başladım. Şu G T A'da falan varillere vurduğumuzda patlıyor diye kendimi patlatacağım artık. Satamıyoruz bir türlü ya.
Gelen herkes altına teklif veriyor. Bak bu da aynı şekilde, bunu da yollayacağım. Vallahi Passat elimizde kaldı ya. Acaba arabanın cidden tavan değişen diye mi satamıyoruz, anlamadım ki. Ya bir de bu oyunda ne isterdim biliyor musunuz? Şöyle bir sahibinden olmasını isterdim. İlk oyunda sahibinden vardı. Oradan e, müşteri çağırıp araba alabiliyorduk, araba satabiliyorduk vesaire. Yani bu oyunu eklememişler bilmiyorum ama umarım eklerler. E, seni de şöyle bir uğurlayalım artık, ağzımı bozmaya başlayacağım. Güzel kardeşlerim, lütfen şöyle düzgün bir teklif verir misiniz? Bakın tertemiz siyah renk bir Passat'ımız var şurada lütfen. <laughs> Ne yapsak acaba, arabayı biraz indirim mi yapsak ya? Fiyatını düşürelim birazcık. Neyse dur, müşteri geldi. Şimdi müşterinin yanında indirmeyelim de. Yani gene elli dört bin iki yüzlük teklif geldi. Neyse artık yapacak bir şey yok. Şöyle e, altmış iki bin dört yüz dolar diyeyim, ne kadar yükseltiyor? Gene elli yedi bine kadar yükseltti neredeyse. Neyse artık kabul edeceğiz. Yapacak bir şey yok. E, iki yüz doksan sekiz binde kaldık. Bir türlü üç yüz bine ulaşamadık. Pazar bire gidelim. Artık hızlıca araç toplamaya başlayalım ya. Şu an hiç umurumda değil yani. yirmi dokuz bin yedi yüz istiyor mesela. Ee, hemen şu F on, F onu, F on diyorum ya. Ee, bu beş serisini alalım. Tamam, bakıma girmesi gerekmiyor. Hemen şöyle bir on beş bin diyeyim, ne kadar yapıyor? Ha, vermedi o paraya. Neyse dur, çok fazla öldürmeyelim adamlar arasında. yirmi bir bin. Şunu hemen bir yollayalım. Bu bir garaja gitsin. Ee, Corolla var. Corolla'ya geçtim. Şurada bir i yirmi var. Ne kadar istiyor? Ya aslında i yirmi falan değil de şöyle pahalı bir araba alalım. Hah, mesela yüz on dört bin dolar istiyor. Arabanın bir de bakıma girmesi lazım. Şu M beşi bir hızlıca seksen bin dolar teklif vereyim. Ha, doksan bin yaptı. Şunu da alalım. M beşi bir hızlıca servise götürelim. Serviste bakımını yaptırıp galeriye çekelim. Bunun sesi de acayip güzelmiş ya. üç bin beş yüz dolar da, e, şöyle M beşin bakımı için verdik. Rengi falan çok güzel duruyor ya bu arada araba. Hani hızlı ticaret yapmak için aldık ama gerçekten de güzel. İleride bir tane şu kasa, e, M beşlerden almak istiyorum kendim için. Şöyle bir hızlıca öbür beş serisinin yanına park edeyim dedim ama ufaktan bir dokundurdum onu. Bir şey var mı çok fazla? Hah tamam, neyse çok sıkıntı yok. Bunda var mı? İyi güzel var. Bunda da yok. Ee, şöyle bir ikisinin fotoğrafını çekeyim. Elim ayağım birbirine dolandı. Artık o galeriye geçmeyi o kadar çok istiyorum ki. Bir yandan bu kadar çok acele etmemin sebebi gün sonu gelmeden, e, üç yüz bin doları geçmek istiyorum çünkü. Böyle hızlıca bir yüz dolar verelim. Ee, yanlış hatırlamıyorsam o şimdi biz fotoğrafları bulamayacağız değil mi? Evet. Yani maalesef şuradan şöyle birkaç tane resim silelim de. E, arabaların fotoğrafını ilk başta yanlış seçmiştim. O yüzden şöyle değiştirdim. E, hemen M beş için şöyle yüz otuz bin dolarlık bir fiyat belirleyeceğim. E, birazcık fazla dedi. yüz yirmi beşe düşüreyim. Tamamdır. M beş için, e, yüz yirmi üç bin dolarlık, normal beş serisi için otuz dört bin dolarlık bir fiyat belirledim. İkisinden aşağı yukarı elli bin dolarlık bir kar elde edeceğiz. Tabii eğer bugün içinde satabilirsek. Şu an birazcık zamanla yarışır durumdayız. Son iki saatimiz kaldı dükkanı kapatmaya. Yani muhtemelen ikisini de satarız ama, e, en yüksek kardan satabilirsek bizim için güzel olur. Çünkü yeni galeriyi bir an önce almak istiyorum. Ve aldığımız zaman da içine en azından bir tane bile araba koymak istiyorum. Eğer arabasız açarsak zaten bir anlamı kalmayacak. Böyle M beşin de müşterisi geldi.
O kadar büyük bir sabırsızlıkla bekliyorum ki acaba ne teklif verecek diye ve evet direkt istediğimiz e, fiyatı da kabul ediyor. Hemen şöyle kabul edelim. üç yüz otuz bin dolarlık bir paramız oldu. Bir pazar üçe gidelim. Pazar üçte artık şu otuz bin doları değerlendirebileceğimiz bir araba alalım. Yani Golf alabiliriz gibi geliyor bana eğer uygun bir fiyata bulursak. Yani burada Golf bulamadım. Ee, şurada bir beş serisi var. Bu gene M beşmiş. Normal beş serisi olsaydı güzel olabilirdi ya. İçi falan güzel duruyordu. Şu ne? Ee, bu da M beş. Burada da F on var sandım. Gene M beşmiş. Dostum bu F onları, M beşleri bunlar belediye beleş mi dağıttı ya? Niye her yerde M serisi var? E, valla en son gidip Doğan Selex alacağım. Neyse burada bize göre bir şey yok. Pazar değiştirelim. Bir pazar ikiye geri dönelim. Şimdi pazar ikiye geldim. Ee, F otuz falan var ama bunlara bizim fiyatımız, paramız yetmeyecek. Şurada bir C L A var. kırk bin dolar istiyor. Bir tane Clio var şurada. on dört bin iki yüz elli istiyor. Oyuna da zaten bir Clio ile başlamıştık. Ee, yan tarafında da bir tane Doğan var. Ya bu Doğan'ı alacağım gibi ya. Rengi güzel geldi şöyle gözüme. Kilometresi birazcık yüksek ama yapacak bir şey yok. Şu Doğan'a bir teklif vereyim ben. Ee, bir beş bin desem çok mu acaba düşürmüş olurum? Kabul etmedi zaten. altı bin desem tamam, altı bine <laughs> şöyle bir Doğan Selex aldık. Vallahi galeriyi almaya Doğan Selex'e gideceğiz artık. Yapacak hiçbir şey yok. Şu anda öyle bir durumdayım ki galeriye gitmek için hem çok sabırsızlanıyorum hem de galeriyi bulamıyorum <laughs> bir türlü. Ya böyle bir rezillik olamaz ya. Gitti paramızla rezil oluyoruz vallahi şu anda. Zaten Doğan da gitmiyor. yüz altmışta tıkandı artık. Sahil yolunda da şöyle güzel bir turlama da yapmış oluyoruz bir yandan. Gerçi bunu Doğan'la yapmayı pek istemezdim ama şu an şartlar buna el veriyor. Zaten arabada kesiciye giriyor bazen. Yani evet, sonunda geldim. Sabahtan beri gerçekten de burayı arıyorum. Ve meğersem neredeymiş biliyor musunuz? Bizim galerimizin sadece bir sokak ötesindeymiş. Ama gerçekten de sabahtan beri burayı arıyorum yani. O zaman şöyle çok fazla bekletmeden, artık ismi de Black Line Motors'muş. Tabii biz burayı Mingsar Auto olarak tekrardan değiştireceğiz. Şöyle bir üç yüz bin doları verip hemen satın alalım burayı. Şu yeni bir başarım da geldi. Artık yeni galerimiz de bize hayırlı olsun diyelim. Ee, bir sabah olsun, eve gidip uyuyup gelelim. Araç kondisyon <laughs> düşük, araba kirli, neyse yapacak bir şey yok şimdilik. Şurası bir kalsın burada. Bir uyuyup gelelim hızlıca. En azından sabah gözüyle bir bakalım ya nasıl gözüküyor. Vay be, artık burası bizim değil ha. Zaten tabelamızı da kaldırmışlar. Neyse artık yapacak bir şey yok. Ha ben niye farlar kapalı gidiyorum bir yandan derken evet gene bir ufak kazaya karışmış olduk. Ee, sıkıntı yok, tamam, çaktırmayın, hiçbir şey olmaz. <laughs> Gerçi suçun çoğunluğu bende ya. Altımdaki arabayı çok fazla önemsemediğim için dikkatsiz kullanıyorum. Şimdi altımdaki araba şöyle düzgün pahalı bir şey olsa arabayı sürmeye korkuyorum zaten. Şuna bir bakalım. Bunun e, durumu yüzde elli dörtte, yağı suyu çok az. Kilometre zaten sonuna kadar gelmiş. Neyse artık bir an önce uyuyalım da şu galeriye gidip bakalım. Giderken şu Doğan'a da bir benzin alalım ya. Arabanın benzini bitecek neredeyse. Artık o kadar çok turladım ki yeni yeri bulmak için. Ya bizim bir önceki galeri pazarı daha yakındı ya. Burası gal- pazara birazcık daha uzak kalıyor. Genel olarak bütün pazarlara biraz uzak kalıyor ama Neyse artık yapacak bir şey yok. Artık ilerleyen güncellemelerle muhtemelen buranın önüne pazar açılır gibi ya. Biz arabamızı şöyle park edelim. Bir uzaktan şu şekilde galerimize bakmak istiyorum ya. Yeni galerimiz de bu şekilde gözüküyor. Artık bir sonraki bölümde ne yapacağımızı düşünürüz. Çünkü son kalan yirmi dört bin beş yüz dolarımız var. Elimizde bir tek Doğan Selex var. Yanımdan da araba geçiyor. Neyse ki beni ezmedi. Ee, o zaman bu bölümü burada sonlandıralım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.